Evet, beyaz erkek yavrumuz hala havada. Bayağıdır uçuyor. Kaç gündür uçuyor ona da bakacağım. İlk attığım videoyla, teke aldığım videoyla bugün arasında herhalde 20 gün falan olmuştur. 20 gündür ayakta. Ben gidene kadar hala uçar. Evet, her zaman dediğim gibi bilgi vermeyi severim. Gençlere yardımcı olmayı da severim. Daralmaya başladı. Birazdan girer. Evet arkadaşlar. Kuşların yemlenmesini de öğretelim bu arada. Sabah uçurduğunuz kuşları saat 5-6 gibi doyurursanız, ama full doyurmamak şartıyla biraz kendini hissedecek şekilde, aç kalmayacak ama doymayacak. Sabah kalktığı zaman göğsünde yem kalmayacak şekilde sabahleyin de böyle kuşları indirdiğiniz zaman 1-2 tane hediye amaçlı atacaksınız ki kuş gün boyu dayansın. İstediğiniz verimi almak için böyle yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi bak kuşlar atıyorum az bir şey hemen yiyorlar. O onları akşama kadar idare eder. Evet, geliyor. Gelemedi. 7 sefer falan yaptı. Ondan sonra açtım videoyu. Hemen iyi seferlerini atıp da işte kuşumuz oynuyor demeyelim. Bizim için fark etmiyor yani. Hepsini çekeriz. İyi, kötü. Zaten seferlerinin hiç birbirinden bir farkı yok bu kuşun. Hepsinde bol takla var. Gördüğünüz gibi biz dediğimizin arkasındayız. Dedim geldikten bir ay sonra 3 tane teke kuş alacağım dedim. 3 tane kuşu teke aldım. Hızlı açma yöntemi bu işe yarıyor. Cüceleri dediğim gibi uçurursanız verim alırsınız. Önemli olan cücelere güzel eğitim vermek, yer hakimiyetini vermek. Ne kadar yer hakimiyetini güzel verirseniz istediğiniz eğitimi alırsınız. Geçen ben hata yaptım mı? Şöyle hata yaptım. Bu kuşu uçururken, kupuya uçururken kuşun saatini değiştirdik mecburen. Abimiz biraz geç geldi, 1,5 saat kadar. Kuş da sıcağa kaldı, daraldı, bir de uzun uçtu. Uzun uçunca zaten anladım kuşun hayata basamayacağını. Daraldı çünkü o anda müdahale de edemedim. Müdahale edemediğim için kuş hemen kümesin arkasına vura vura düştü. Nasibimiz de yokmuş. Yapacak bir şey yok. Ama savaşmaya devam. Daha bunu Adil abiye de atacağım kupuya. Orada ne yapacak bir de ona bakacağız.
Gel bakayım oğlum. Zıplama oğlum, zıplama. Dışarıda patlattın kuşu. İyi. Dışarıda tuttuğu zaman pek vurmuyor. Güzel. Sevdim. Gel oğlum, gel oğlum. Hırsını attı dışarıda. Kuş çok hızlı uçtuğu için yetişemiyoruz. Yalnız daraldı, girecek. Bunun için seferini kaçırmayalım. Aslanım benim. Yaptı yapacağını. Ver coşkuyu. Aslan. Evet, gördüğünüz gibi. Şu taklayı biraz azaltırsa çok güzel olacak. Güzel. Evet, kuş yoruldu. İnme hareketlerini deniyor. Gördüğünüz gibi. İn oğlum. İn lan. Evet, inme hareketlerini deniyor. Yardımcı olmamız lazım bu kuşa. Nedense sağa sola düşürürüz. Onun için kuşunuzu her zaman uçurduğunuzda iyi takip etmeniz lazım. Ne olur ne olmaz. Girme oralara. Hayatın içine gir. Arka tarafa bir düştün diye oraya bir de alışamam zaten. Onun için biz yardımcı olacağız. Yani normalde düşmüyor. Hiç düşmüyor oraya. Ama kupa günü düştü. Tabi düşünce de bir iki daha düşürürsek alışkanlık yapar. Evet, daralmaya başladı. Gördüğünüz gibi.
İçinde oyunlu kuş olduğu için fazla çırpındıramıyoruz. Ne olur ne olmaz. Şimdi kuş kendine gelmeye başladı. Bugün bayağı bir sefer yaptı. 11-12 sefer yaptı. Gel bakayım. İndirelim yerine. İn oğlum in. Aslanım benim be. Hah. İnmeye de pek niyeti yok ama yine de olsun. Biz yardımcı olalım yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani her zaman kuşunuzu izlemede kalmanız lazım. Herhangi bir hata yaptırmamak lazım. Biraz daha bu tarafa getirelim kuşları. Ki ileriden gelsin. Ta hedefe kadar gelirse tam hedefine düşer. Kolay kolay başka yere düşmez. Hadi bakayım. Evet. Daralmaya başladı. Daralmaya başladı. Evet. Aslanım benim. Evet. İyice alerji basmış. Güzel. Ama biz yerine indirmeye çabalıyoruz. Kuşa hata yaptırmamamız lazım. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Aslan oğlum. Git gel, git gel, git gel. Karşıdan gel. Karşıdan gel. Evet. Yoruldu zaten. Yoruldu. Bugün iyi çalışıyor. Taklayı da biraz azaltmaya başladı. Çok iyi. Sevmeye başladım bunu. İşte takla çoklu kendini yorar. Şimdi hedefine indirmemiz lazım bu kuşu ki yormayalım. Birazdan hedefi bulacak. Tutma oğlum, tutma oğlum, tutma. Ama yorulmaya başladı hayvan, besbelli diyor. Onun için yerine yıkmamız lazım. Hata yaptırırsak çok kötü. Hata yaptırmamız lazım. Yaptırmamamız lazım ki yerine insin.
Çok daralmaya başladı. Girme oğlum sağa sola. İşte gördüğünüz gibi beyler. Dediğim bu. Hata yaptırmamak lazım. Kuşa yardımcı olmak lazım. Evet. Kuşumuza biz yardımcı olacağız. Hayala insin. Yorulmaya başladı. Onun için biz yardımcı olup indireceğiz. Kuş kendi kendine alerji bastı mıydı? Kolay kolay inmez. Gel oğlum, gel oğlum. Aslanım benim, gel. Gel ha. Gördüğünüz gibi bayağı bir alerji bastı. Ama yerine indireceğiz. Evet. Evet. Gel bakayım beyazım, gel. Evet arkadaşlar. Kuş kendini daralttığı zaman belli eder. Oraya buraya çekmeye başlar. Onun için müdahale edeceğiz. Aman sağa sola düşünmüşüm değil mi? O kadar emek veriyoruz, boşa gitmesin. Yani o kadar emeği boşa vermiyoruz. Gördüğünüz gibi bir şeyler yapıp yerine de indirmeye çabalıyoruz. Kuş iyice daraldı. Ben biliyorum saatini geçti yine. Yine 40 dakika uçmuştu. Bugün bir saati geçti.
Evet, oynadıkça açılıyor ama yine de biz yerine indirelim. Ne olur ne olmaz. Daraldı iyice. Yine hırsını alamadı. Evet, iyice olmaya başladı kuş. İstediğim üst düzeye geçmeye başladı. İyice daraldı, daraldı. Bir daha geldiğinde indirmem lazım. Kuş iyice azmaya başladı. Hayırlısı. Yerine yıkacağız ama hiç şansı yok. Evet, bu sefer yerine yıkacağız büyük bir ihtimal. Gel oğlum. Evet, azmaya başladı. Evet, taklayı da azalttı. Demek ki inecek. Belli ediyor. Güzel. Bayağı daraldı, bayağı daraldı ama indireceğiz. Bayağı bir daraldı. Ne kadar uçtuğuna biraz sonra inince bakacağız. Yani kuş uçurmak biraz sanat işi. Beyler öyle kolay bir şey değil. Öyle kolay olsaydı herkes kuşçu olurdu. Gördüğünüz gibi kuş her yere inmesin diye neler yapıyor. Yer hakimiyeti güzel ama daraldığı zaman ne olur ne olmaz atabilir bir tarafa. Yani videoyu durdurup durdurup açıyorum beyler. Şimdi uzun çekersem bayağı bir uçuyor. Ama indirmek için çabalıyoruz. Gel oğlum. Gördüğünüz gibi hala yükleniyor.
Evet arkadaşlar, bayağı yordu. Kendini de yordu, beni de yordu. Sanmayın yani fotomontaj, birbirine ekleme video yapmıyorum. Bunların hepsi bugüne ait bir video. Daha ondan önce de bir 7 sefer yaptı. İlk başlangıçta çekmedim. İyi seferlerini çekiyorlar diye. Onun için hiç kimse sanmasın fotomontaj yapmıyorum yani. Videoları birbirine eklemiyorum. Gördüğünüz gibi kuş neyse o. Kuşlar yorulmaya da başladı zaten. Hadi gel oğlum, hadi gel. Gel yerine in. Hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum, ikimiz de yorma, hadi in. Abo. Gezimini de arttırmaya başladı bu arada. Bayağı da güzel geziyor. Önemli olan bizim yerine yıkmamız. Zaten yerine yıkmada sorun yok ama yine de biz yardımcı olalım. Ne olur ne olmaz. Kuşu yerine yıkmazsak, her an hata yaptırırsak. Gel oğlum, dön gel, dön gel. Heh. Bayağı bir alçaktan uçuyor. Ne olur ne olmaz. Biz yerine düşürmeyelim. Kuş bayağı bir gezmeye başladı. İnşallah inecek. Dolan gel oğlum, dolan gel hadi. Tellere mellere aman vurayım değil mi? Şimdi daralmaya başladı. Her an tellere mellere her yere vurabilir de yani. Kuşun gözü hiçbir şey görmez bu arada. Evet. Şu anda kısa mesafelerden dolanıyor. Her an girecek ya da inecek ya da inemeyecek.
Gel oğlum gel hadi. Üzme beni hadi. Hadi oğlum. Şşt, şşt. Buraya gel lan. Heh. Aslanım benim be. Adamsın lan adam. İşte beyler gördüğünüz gibi müdahale ettikten sonra kuş hiçbir tarafa inmez. Şimdi saatine bakacağız. Çok teşekkür ediyorum. Elleme oğlum. Boş.
Ramazan oldu mu? Kim oğlum?